جاء دور طبرية في 16 نيسان، وجاء الجيش البريطاني كان في طبرية يحضر السكان العرب بأن عليهم أن يغادروا المدينة.
16 Nisan'da Taberiye'deki İngiliz güçleri halkı oradan ayrılmaları için zorladılar.
بعض السكان بدأوا بالمغادرة، بقي منهم عدد كبير للدفاع عن المدينة.
Bazıları ayrıldı ama çoğu şehri savunmak için kaldı. Babam da 16 ve 17 Nisan tarihlerinde şehirden ayrılmayı reddeden Filistinli aileler arasındaydı.
ووالدي كان من العائلات الفلسطينية التي بقيت ورفضت أن تخرج من المدينة في 16 الشهر و17 الشهر.
Babam bir papaz olduğu için bir İngiliz subayı onun yanına gelmiş ve şöyle demiş: Bir din adamı olarak ayrılmalısın.
فجاء ضابط بريطاني إلى والدي، والدي لأنه قسيس، قال له: يا قسيس، عليك أن تغادر المدينة حتى يغادر أبناء الطائفة المدينة.
Böylece cemaatin de seni takip eder. Babam da şöyle demiş: Hayır, gitmiyorum.
فقال والدي: لا، لن أغادر، هذه بلدي وفلسطين بلادي وأريد أن أبقى حيث أنا.
Filistin benim ülkem. Olduğum yerde kalmak istiyorum. Subay da Yahudilerin Filistin üzerinde hakları olduğunu ve bunun kabul gördüğünü söylemiş.
وقال الضابط احتج الزعم أن اليهود لهم حق بفلسطين.
Babam da bu söylemin kutsal kitap açısından yanlış olduğunu söyleyerek onu reddetmiş.
والدي كان عنده الجواب الكافي أنه لا حق لليهود بفلسطين. ضابط جاء بشاحنة وبالقوة وضع والدي وشقيقتي، والدتي كانت في المستشفى مريضة بالقلب، جيء بها أخذت من المستشفى وضعت في الشاحنة وأخرجت
Bir subay da babamı ve kız kardeşimi zorla bir kamyona bindirmiş. Annemin kalp hastalığı vardı ve hastanedeydi. Onu hastaneden çıkarmışlar, kamyona bindirmişler ve hepsini oradan götürmüşler.
ولم يبقى في طبرية إلا عدد محدود من المقاتلين واستشهدوا.
Taberiye'de çok az sayıda savaşçı kalmıştı ve onların tamamı öldürüldü.
18 Nisan günü İngiliz ordusu Taberiye kentinden çekildi. Ayrılmadan önce de kentteki yaklaşık 5000 Arap'ı evlerini tahliye etmeye zorladılar. Ertesi gün Yahudiler Taberiye'yi ele geçirdiler.